11 ayın sultanı Ramazan ayının gelişiyle birlikte pandemi nedeniyle verilen 2 yıllık aradan sonra teravih namazı tüm yurtta toplu olarak kılındı, camiler doldu taştı. 88 yıl sonra ilk teravih namazının kılındığı AYASOFYA Camii'ne ilgi çok yoğundu. Dün gece mesailerine başlayan davulcular ilk sahura manilerle uyandırdı.
Ramazan ayının ilk teravihinde eller semaya açıldı. Namazlar kılındı, gece vakti davul sesleriyle uyanıldı. İlk sahur yapıldı.
Hadi arkadaşlar bir an önce yemeğimizi yiyelim. Sahurumuzu yapalım, işe başlayacağız.
Ramazan ayının gelişiyle birlikte tüm yurtta ilk teravih namazı kılındı. Pandemi sebebiyle 2 yıllık bir aradan sonra camiler doldu taştı. İstanbul'daki AYASOFYA Camii'nde de 88 yıl aradan sonra ilk teravih kılındı. Kalabalık Sultanahmet Camii'ne kadar uzandı.
Cenab-ı Hak Ramazan ayını hepimiz için, milletimiz için, bütün İslam alemi için, tüm insanlık için hayırlı eylesin.
Kabe'de kılınan teravih namazına binlerce kişi katıldı.
Rabbena ve lekel hamd.
Dün gece ilk sahur için davulcular görev başındaydı.
Bir tane.
Çorum ve Muğla'da kadın davulcular kaldırdı sahura.
Bu şekilde ilk Ramazan davulunu bir bayan olarak ben çalıyorum.
Herkes evinde sahur yapamadı. Elazığ'daki itfaiyeciler görev başında yedi yemeğini.
Gördüğünüz gibi itfaiyenin iftarı ve sahuru yok.
Kulü veşrubu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin.
Zonguldaklı madenciler de yerin 300 metre altında önce dua etti, sonra sahurunu yaptı.